Bir şey, şöyle bir algılama, yani değer sayımla ilgili sorun var bir. İkincisi şöyle bir sıkıntımız var yani. Devletin yetkililerine, tepe noktası yetkilileriyle bizim bu anlattıklarımız arasında bazı ekonomist arkadaşlar ya da ekonomi bildiğini iddia eden arkadaşlar. Şimdi mesela ben bir bakanın, bir başbakanın, bir cumhurbaşkanının ya da bir yüksek, çok üst düzey bir idarecinin bütün bu mekanizmayı bilmemesini ayıplamam.
Bir duvar örmüşler.
Yani doğal karşılamam ama şey yapmam. Ama yanındaki adamlar kalkıyor, aa işte efendim biz bunları biliyoruz, işte bunlar geçmişte anlatılan şeyler, bunları küçümseme, böyle işte tahfif etme, yok varsayma, işte bu böyle topiktir. Bu sorular hep onların soruları, onların yorumları.
Hocam ben o zaman burada diyorum ki Hodri meydan, o zaman gelin bir, yani madem burada gelsinler, nerede olursa olsun, yani o bildiğini iddia edenler, duvar örenler gelsinler, buyursunlar, bildiklerini koysunlar.
Hodri meydan, bravo hocam. Biz şuna hazırız yani, biz şuna hazırız. Öyle değil mi hocam?
Yani bu kadar basit.
Yani kim kendisine güveniyorsa, isterse buyursunlar TV5'te konuk edelim, oturtalım şuraya, şunun savunulacak taraflarını bize anlatsınlar.
Evet. Kesinlikle.
İsterlerse istedikleri kanalda anlatsınlar.
Evet.
Devlet ricalinin önünde zaten onlar televizyonlardan takip ederler.
Evet.
Kim haklı onlar karar versinler.
Evet.
Buna isyan ediyoruz yani, kalkıp da kapalı kapılar arkasında işte ya onların işte ekonomi tam olarak alanları değil, işte bunlar böyle konuşurlar. O zaman buyur gel, alanınsa gel yanımıza anlat bakalım, bizi bir ikna et bakalım ya.
Alınsa buyurun. Alınsa evet. Aynen.
Yani biz nasıl burada bu şekilde çok rahat seni alıyoruz, bu fikirleri yerden yere vuruyoruz.
Evet.
Siz de gelin burada bize hani Hazreti Ali'nin ifadesiyle bana bir harf öğretenin kölesi olurum diye, bu sizin anlattıklarınız yanlıştır deyip şu rakamlar yanlıştır, şu söylediğiniz yanlıştır diyecek bir tane ya da bir ekip gelsin, devlet ricali göndersin ya da kendileri onların adına çıksın.
Kesinlikle. Evet. O kadar makamları işte hodri meydan yani.
Hodri meydan yani. Yani <laughs> er meydanı, er meydanı burası kardeşim.
Yani baş danışmanlar veya şunlar o sıfatlarla oralarda bulunuyorlar ve bunları yani hakkını versinler o sıfatlarını.
Evet, biz bu sıfatla hakkını versinler.
Hakkını versinler o sıfatlarını.
Biz bunların hepsine burada her yere varız.